Değerli T V bir izleyicileri, hepimize hayırlı günler diliyoruz. Tarih ve Kültür başlıyor. Bugün e, üç konuğumuz var. E, kendileriyle tanışalım ve daha sonra programımız gereği e, kendi alanlarında e, sorularımız olacak. Cevaplar verecekler kendileri. Programımıza renk katıyorlar. Evet, e, Meral Bulut hanımefendi, e, hem yazar hem şair. Hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum.
Evet, e, ikinci konuğumuz Osman e, Karakebeli.
Kebeli.
E, değerli e, hemşerimiz Osman Bey yazar. E, kendisinin yeni kitabı var.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve e, şair, küçük şairimiz, yeni şairimiz e, Zeynep Öksüm. Hoş geldin Zeynep'ciğim.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Evet, e, Zeynep, e, Meral Hanım'la başlayalım. E, kitapları da tanıtmış olalım, değil mi?
Evet.
E, Meral Hanım'ın bu kaçıncı kitabımız Meral Hanım?
Bu dördüncü kitabım.
Bu dördüncü kitabımız e, Adıyaman Ah Adıyaman.
Evet, Üç Gonca Gülüm.
E, Şehitlerim Üç Gonca Gülüm isminde. E, bu kitap üzerinde duracağız. E, evet, değerlendireceğiz. Ve Osman Hocam'ın da çok değerli bir yeni kitabı. Osman Hocam'ın ilk kitabı olacak.
İkinci kitabı bu.
İkinci kitabı, evet, hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Birincisi yanlış anladığımız yaşam.
O evet, e, devamı da gelecek inşallah.
İnşallah.
E, bu da e, Dünya Hali diye bu birinci baskı Nisan iki bin yirmi dört, e, yeni baskı hocam.
Yani.
Yani aşağı yukarı, evet, üzerinde duralım.
Bir sene olmadı.
E, seyircilerimiz kısaca bir tanısın, hatırlatalım. E, evet, Meral e, Bulut Hanım kim oluyor efendim? Kendinizi kısaca bir takdim edelim mi?
Araştırmacı, yazar Meral Bulut.
Evet Meral Hanım.
Aslen Bünyanlıyım.
Aslen Bünyanlıyız. Biraz ses.
Bünyanlıyız, Bünyanlıyız.
He. Evet.
Ee, evli, üç çocuk annesiyim.
Evet.
Beş torunum vardı. İkisini kaybettim depremde. Üç torunum var.
Başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Sağ olun.
Ee, sanırım bu kitabımızda bu deprem ve kayıplarımız, şehitlerimiz üzerinde.
Evet.
Ee,
Bu kitap altı Şubat'ı anlatıyor. Burada benim de kayıplarım var.
evet. Kahramanmaraş, Adıyaman bölgesi.
Adıyaman. Evet, on bir ili kaleme aldım. Burada damadım, iki torunumu ben depremde kaybettim. Ve çocuklarımın acısıyla, içimin yangınlığıyla kitap çıkartmayı istedim. Kızımdan da konuştum. Kızım da kabul etti. Kitabı çıkarttım. Çocuklarımın adını kitapta yaşatmak istedim. Toprakta kalmasın, kitapta yaşatayım dedim.
Depremde yaşadığınız olaylar e, ve duygularınız,
Evet, depremde gerçek yaşadığım hepsi burada var.
onların üzerinde.
Gerçek on bir ili kaleme aldım burada ben.
Hmm.
on bir ili kaleme aldım ve çocuklarımın yaşadığı, orada biz neler çektik, nasıl çıkarttık enkazdan, hepsini kaleme aldım burada.
Evet. Ee, Osman Hocam, e, kitabımız E, kısaca bir şey yapalım.
Evet.
E, Osman Hocam'ı da tanısın seyircilerimiz. Osman Bey kimdir efendim?
Ee, Ben Osman Karakebeli, Kayseri Develi doğumluyum. Ee, hayatımın büyük bir çoğunluğu Kayseri ve Develi dışında e, Erdemli, e, Mersin'in İçel'in Erdemli ilçesinde geçti. Ayr- ayrıca e, hayatımın bir dört yılı babamın öğretmenliği sebebiyle e, Aydın'ın Köşk ilçesinde geçti. E, Kayseri dışında da birden fazla yerde kaldım ben yani. Ee, Ben Erdem Lisesi mezunuyum, lise mezunu olarak. Ondan sonra ben çalışma hayatım içerisinde sekiz seneye yakın bir süre Saray Halı'da çalıştım. En fazla yaptığım iş aile işi olarak arıcılık e, mesleğiyle. Ayrıca çalışma hayatım içerisinde e, hem öncelikle sosyal hizmetler ön lisans, e, dikey geçişle sosyolojiyi bitirdim. Ardından da e, verilen bir hakla sınavsız olarak e, tarih e, mezunu oldum, lisans mezunu. E, Ben de çocukluğumdan beri e, bir kitap okuma sevdası vardı. E, Öyle bir ilgim vardı benim. E, Ben bunu her zaman besledim. E, Bu kitap okuma alışkanlığı bende de artık bir birikim olunca e, artık yazmayı bir ihtiyaç gibi hissettim. Yani birden fazla konuda oku- okuyordum ben.
E, dergi ve gazetelerde de sanırım bir yazılarınız.
Evet, evet. O ilerleyen dönemlerde tabii e, hem City Kayseri hem Kayseri Hakimiyet'te makalelerim oldu. Birden fazla konuda yazdım ben bu konuda. Yani
E, siz şimdi hem tarihçisiniz hem felsefe, iki alanda
ya şimdi yok, şimdi ben hem sosyoloji mezunuyum hem tarih eğitimi aldım ama e, tarihçiyim ya da sosyoloğum demek benim için biraz iddialı oluyor çünkü.
sosyal aldınız. Ama ikisini birleştirdim mi de güzel bir e, çalışma olmuş. Ben kitabı okudum.
Ha şöyle desek daha iyi olur.
Evet, araştırmacı yazar.
Araştırmacı yazar. Çünkü araştırmayı çok seviyorum. E, O konuda kendimi e, yetiştirdim yani.
Ama sizin şimdi tarih diplomanız var.
Evet evet.
O zaman tarihçi olarak da kabul ediyoruz doğal olarak. Ama şey şansınız şurada Osman Hocam. E, sosyolojiyle tarihi birleştirmek e, çok önemli bir şey. İkisini birleştirerek iki ilim e, çok güzel sonuçlar meydana getirmiş.
Zaten şöyle bir şey var. Ee, şimdi bilimler ikiye ayrılıyor. Bir doğa bilimleri, iki e, sosyal bilimler. Sosyal bilimlerin içerisinde tarih, sosyoloji, felsefe, edebiyat, psikoloji gibi alanlar var. Zaten ikisini bir arada okudun mu e, ister istemez birden fazla alana da kayıyorsunuz yani. Ee, öyle olunca da birden fazla konuda hakim oluyorsun.
Evet, e, bu ben teb te tebrik ederim. Kitap e, çok hoş olmuş. Ben e, e, şimdiden ben seyircilerimize öneriyorum. Çok istifade edeceklerini düşünüyorum. Hocam bu kitabımızı Kayseri'de herhangi bir kitapçıda bulabilirler mi veya
Yok, bunun sadece internet satışı var.
ha internetten alabilirler.
Evet. Ateş Yayınları'nın Evet, Ateş Yayınları'nın internet sitesiyle birlikte e, birden fazla sitede, birden fazla fiyatta elde edebiliyorsunuz bu kitabı.
Yay Ateş Yayınları. Hmm. Tamam. Çok güzel. Burada tarih var. Burada e, sosyoloji var. Burada felsefe var. Burada psikoloji var. Burada ilahiyat var.
Ya hepsine dair duygu ve düşünceler.
Tasavvuf var. Evet, yani çok güzel olmuş. Tebrik ediyoruz. Birazdan e, işleyeceğiz e, konularımızı.
Eyvallah. Tamam.
Nelerden bahsettik. Evet, geldik Zeynep'e. Evet Zeynep'ciğim, kendinizi bir tanıtın.
Ee, Ben Zeynep Öksüm, altıncı sınıf öğren- öğrencisiyim. Benim gözümde Ga- Şehit Mehmet Polat İmam Hatip Ortaokulu.
Nerede okuyoruz? Nerede okuyoruz? İmam Hatip Ortaokul'da öğrenciyiz. Evet Zeynep'ciğim.
Benim gözümde Gazze adlı şiir yazdım.
Ha, şi, o, o, e, şiir yarışması oldu okulda e, ve e, oradaki yarışmada dereceye girdi. Şiir
İkin, birinci oldum oradaki yarışmada.
şiiriniz orada dereceye girdi ve biz de o şiiri beğendik. E, gündemde de zaten Gazze var, devam ediyor. E, seyircilerimize biraz sonra senin e, güzel iki şiir mi okuyacağız?
İki şiir.
Tamam, birazdan o şiirleri de okuruz. E, şiire ne zaman başladık Zeynep?
Şiire yeni başladım aslında.
Yeni, yeni başladın.
Evet, okul başladığından birkaç hafta sonra falan başladım.
Ama bundan sonra da devam edecek.
Devam ettireceğim tabii ki.
Şiirlerin olsun, güzel şiirler yaz. Biz seni hep böyle konuk alalım. Güzel olur yani. Devam ederiz. Teşekkür ediyoruz. Çok güzel olmuş. Evet, e, Meral Hocam. Üç Gonca Gülüm dedik. E, kitabın ismi nereden geliyor efendim?
Kitabın ismi Üç Gonca Gülümü Kaybettim ben.
Evet, e, seyircilerimiz de
İki, evet, iki torunumu, damadımı kaybettim enkazda.
burada resim resimde e, görelim.
Depremde, altı Şubat depreminde. Evet, depremleri.
Evet, resimimizde var.
İşte
E, Muhammed Kerem e, iki bin on beş doğumlu.
Muhammed Kerem, evet.
iki bin yirmi üçte e, depremde e, vefat ettiğinde sekiz yaşında.
Evet, şimdi on yaşına girmiş oldu.
Evet. Ayşe İrem iki bin on doğumlu.
Evet.
E, iki bin yirmi üçte altı Şubat Pazartesi günü.
altı Şubat'ta. Evet, pazartesi günü.
O günü nasıl hatırlıyoruz? O olay nasıl oldu?
O gün, o gün,
Ee, kızımız Şerife Hanım, kızınız, büyük kızınız, ee, şeyde e, Adıyaman'da orada e, çalışıyorlar.
evet. Büyük çocuğum, kızım. Bir kızım var, evet.
Yani o, evet, olay nasıl?
Adıyaman'da yaşıyorlar. Kızım Adıyaman'a gelin gitti.
E, evet.
Adıyaman'da on beş yıllık evli ve kendi evlerinde yaşarken güzel bir yaşantıları varken iki çocuğumuz vardı işte, torunlarım. Sonradan bir tane daha oldu. Bulut Talha'mız dünyaya geldi. Çok güzel bir yaşantıları vardı. Yani bizler de mutluyduk. Çocuklarımız güzel, iyi, herkes yerinde mutlu, huzurlu diye düşünüyorduk. Bu asrın felaketi olana kadar. Asrın felaketi olduktan sonra bizim Bütün hayallerimiz yıkıldı.
Siz depremden ne kadar bir zaman sonra Adıyaman'a ulaştınız?
Biz buradan sekiz buçukta çıktık.
Pazartesi o gün sabah.
O gün, o gün, o gün gece sallandık, o şiddetinden uyandığımda benim de o gün küçük oğlum askere gitti. Büyük oğlum Murat, küçük oğlumu askere Çanakkale'ye götürdü, teslim etti.
Olay nasıl e, cereyan etmiş? E, bize kısaca bir özetler misiniz? Yani vefat olayları e, apart, apartmanda yaşıyorlardı.
Apartmanın beş katlı apartmanlar yaşı, yaşıyorlardı.
Beş katlı apartman.
Düpleksti bunların evi.
En üst katta.
En üst katta ama o gece depremin olduğu gece saat üç buçukta yatıyorlar. İşte bir sallantıyla kızım uyanıyor, torunum. Ayşe İrem uyanıyor. Anne deprem oluyor diyor. O gün odalarına gitmemişler. Oturma odasında, hepsi de oturma odasında. Yatmışlar. Yani yarım saat içinde uyumuşlar veya uyumamışlar. O dalmışlar. Kızım uyanıyor. Anne deprem oluyor diye. O anda benim kız kalktığına beşiğe koşuyor. Beşikte de bebek uyuyor. Bebeği alıyor, bağrına basıyor. Ama duracak diye bekliyorlar. Ayşe İrem de babasının yanına koşuyor. Muhammed Kerem babaylaymış.
Aynı odanın içinde, aynı aynı odanın içindeler.
Aynı odanın içindelerdi. O da ayrılmış. Böyle sallanınca o sal, evet bina bölündü.
Bina bölünüyor yani.
Bunun üçü çocuklarım, damadım kanepede kalıyor. Kızımla altı aylık bebeğini işte sallayıp vurunca ünite, ünite vardı. Üniteye, ünitenin oraya kalıyorlar. Bu taraf enkazda kalıyor üçü. Kızım da enkazda. altı aylık çocuğuyla kızım da enkazda kalıyor. Bir yarım saat falan kalıyorlar. Sonra diyor kızım bir ışık sanki görüyorum gibi oldum diyor. Yarım saat sonra diyor ayağımdan vura vura açtım diyor. Böyle bir şey açtım çıkacak kadar diyor. Ben çıktım. Sonra diyor bebeği çıkarttım. Ulu Talha'yı çıkarttım. Enkazın üzerine koydum. Yağmur yağıyor, kar yağıyor. Tekrardan enkaza girdim diyor. Çıktığım yere tekrar girdim diyor. Bu arada diyor hani sesleniyormuş, eşinin ismini söylüyormuş, Aydın işte.
Onları arıyor.
Onlara arıyor, ağlıyor işte.